Biz şeyi çok övüyoruz, e, dinleyenler biliyor, Taşacak Bu Deniz'i. Fakat neyi övsek elimizde kalıyor gibi bir durum var.
Şiddeti yeniden üretmeden anlatmanın yollarını aramalı. Senarist de, yönetmen de, yapımcı da, kanal da.
Aynı hafta Eşref Rüya'nın da son derece rahatsızlık verici bir sahnesi vardı.
Hani hikaye dediğimiz şeyin çatışmadan oluşması gerekiyor ya. Çatışmayı sanki bu sezon televizyoncular yanlış anlamışlar gibi.
Çatışma yanlış değil de kelimenin tam anlamıyla anlamışlar gibi yani. <laughs> Evet, çok düz anlamışlar.
Fazla düz anlamışlar, düz anlam anlamışlar.
Hemen şeye geçelim mi? H B O Max'te yayına başlayan Jasmine dizisine. Şiddet hayatta var. İşte eskort kızlar da hayatta var. Bu o kızlardan bir tanesiyle ilgili bir dizi. RTÜK işte inceleme başlattı diziyle ilgili.
Bu bizim bir çeşit özgürlüğümüze de müdahale.
Oksijen T V'den merhaba. Ben Elçin Yahşi. Ee, her zamanki gibi Aylin Dağsalgüler'le birlikte dizi dünyamızda neler oluyor konuşmak üzere toplandık. İki kişi, <laughs> iki kişilik topluluk olarak bir araya geldik. Şimdi biz e, dizileri izliyoruz. İyi birer dizi izleyicisiyiz. Seviyoruz. Dizi dünyasını seviyoruz. İşte hayatın dertlerini ekranda bazı dizileri izleyerek iki saatle, iki buçuk saatliğine <laughs> unutmayı tercih ediyoruz. Fakat neyi övsek elimizde kalıyor gibi bir durum var. Bugün birazcık e, ekranda üzüldüğümüz, rahatsız olduğumuz ve belki de herkesin de işte bize katıldığını düşündüğümüz şeylerden bahsetmek üzere buradayız. Mesela geçen hafta biz şeyi çok övüyoruz, e, dinleyenler biliyor, Taşacak Bu Deniz'i. İşte Aylin Dağsalgüler o, oradaki dünyayı şirinler dünyasına benzetti. Evet, fantastik bir dünya. Evet, gerçek hayatta olmayacak bir sürü şey yaşıyoruz. Ama dinamizmini, temposunu, e, oyuncuları, işte içindeki gizemi o kadar çok patlatmalarından biz de rahatsızız ama yani genel olarak seviyoruz. Fakat e, geçen haftaki bölümde sosyal medyada büyük tepki uyandıran bir e, kadın cinayeti izledik ve bundan çok rahatsızlık duyduk. Aynı hafta e, bizim çok e, alanımıza girmese de, ilgi alanımıza diyeyim, ama tabii ki en çok seyreden dizilerden biri olan Eşref Rüya'da da yine kadın cinayetleriyle ilgili hiç hoş olmayan bir diyalog gördük. Bu gerçekten sosyal medyada büyük tepki uyandırdı. E, bu konu, bu konuyla başlayalım. Ekrandaki şiddet konusuyla sonra devam ederiz. Şimdi nasıl e, girelim konuya? Aylin Dağsalgüler. <laughs>
Siz çok güzel girdiniz konuya. Gerçekten e, bir hafta övdüğümüzün ömrü bir hafta sonra bitmiş oluyor gibi bir durum oldu.
Ya aslında bu hayatımızın özeti gibi değil mi?
<laughs>
Yani bir şeyi sevip ondan işte keyif almayı sürdüremiyoruz.
Evet, evet. Yani Sosyal medyada çok tartışma var. Hakkı tabii, eee, çok çok farklı kapılar, farklı bakış açıları da sunuluyor orada. Eee, şöyle düşünelim, yani televizyondaki izlediğimiz hikayeler, diziler tabii ki, eee, bizim toplumumuzun, eee, bir kısmına dair bir şeyler anlatıyor. Yani bu bir direkt bir ayna değil. Hani bunu bir metafor olarak çok kullanmayı severiz biz iletişimciler. Hani bu böyle direkt bir ayna değil ama tabii ki onlar işte uzayda geçmiyor. Yani Şirinler Köyü diye fantastik olarak tanımladığım dünyanın bile hani Trabzon'un ortasında <chuckles> bir köyde ve bazı şeylerin çok gerçeklikle bağ kurarak da geçtiğini görüyoruz.
Ama güzeldi o da.
O zaman hani şiddet yok mu? Hani şiddet toplumda var, ekranda niye olmasın sorusunu sorabiliriz. Niye biz bu sahnelerden rahatsız olduk? İzleyici olarak böyle bir sahnenin olmasına üzüldük, kızdık, kırıldık hatta. Yani ben e, Taşacak Bu Deniz'i ertesi gün YouTube'dan izlemiştim ve izleyene kadar hiç sahnelere bakmam, yani sosyal medyaya hiç bakmamıştım. Ne olup ne bittiğinin farkında değildim. YouTube'u açtığımda e, bana zaten ilk uyarı verdi. E, bu dizide e, intihar, şiddet vesaire var gibi bir uyarı verdi. Ben buna işte sürekli birbirlerini patlatıyorlar. Hani YouTube buna uyarı koymuş diye düşündüm. O son sahnenin farkında değildim ve izlerken o son sahne geldiğinde irkildim. Yani bir kere hikayeye hiç böyle uymayan bir eklenti bir sahne gibiydi.
Hiç beklemediğim bir şeydi benim için de.
Evet. Toplumda
Hatta aa diye bağırdığımı hatırlıyorum izlerken.
top, böyle bir gerçeğimiz var maalesef. E, Türkiye'de her gün en az bir kadın öldürülüyor. E, bunu anlatabiliriz. Bunu hikayemize bir konu edebiliriz ama bunu nasıl anlattığımız, nasıl gösterdiğimiz çok önemli. Biz burada bayağı pornografikleşen bir şiddet gördük aslında. Direkt olarak evet, o tek kurşun sıkılıyor, yakın çekim neredeyse kanları görüyoruz. Yani bunu yeniden, şiddeti yeniden üreten bir sahneydi bu. Şiddeti yeniden üretmeden anlatmanın yollarını aramalı. Senarist de, yönetmen de, yapımcı da, kanal da, bunu yayınlamaya izin veren kanal da e, bunun yollarını aramalı. Yani biliyoruz ki T R T, e, RTÜK'ün kapsamı dışında. Ve bu kanal, bu dizinin başka bir kanalda olması söz konusu olsaydı tartışma başlamıştı, incele baş, inceleme başlatılmıştı, hemen belki pat pat cezalar kesilmişti. T R T olduğu için hiçbir şey olmuyor. Ama paralelde de biz şu anda başka kanallarda da benzer hikayeler izledik.
Mesela buradan hemen Eşref Rüya'ya geçebiliriz. Aynı hafta Eşref Rüya'nın da son derece rahatsızlık verici bir sahnesi vardı. Ee, aldatan bir kadını öldürmek üzerine işte başrol oyuncusu Eşref Ben öldürmem de mesela kadın araba kullanırken bir kaza geçirebilirdi gibilerden, yani mealen söylüyorum, birebir değil.
Tehditvari. Hı hı.
Yani ben o kadını her şekilde kendim kafasına silah dayamasam da alnının çatına ben onu kazada öldürtürdüm diyor açıkça. Bu da çok büyük tepki çekti sosyal medyada.
Evet, peki burada biz şiddetin, eee, gösterilen bir hâlini görmüyoruz. İşte, tarif ediliyor. O tarif edilme de o kadar açık ve o kadar böyle erkek dünyasının içinde, eee, meşrulaştırılan bir durum olarak sunuluyor ki bu çok rahatsız edici. Yani biz geçtiğimiz ay ç-, çok kısacık hani bir iki, eee, oran söyleyeyim. Eee, araştırma sonucu söyleyeyim daha doğrusu. Konda ile bir araştırma yaptık. yirmi beş Kasım Kadına Karşı Şiddetle Mücadele Günü'ydü. Türkiye'de kadınların yüzde yirmi altısı hayatın herhangi bir döneminde fiziksel şiddete, yüzde on üçü cinsel şiddete, yüzde on yedisi ısrarlı takibe, yüzde on dördü de dijital şiddete maruz kalıyorlar. Şiddet kadınlara çoğunlukla evin içinden geliyor, e, kocalarından geliyor. Bunu ekranda dert etmeliyiz, anlatmalıyız, izlemeliyiz. Ama bunu, e, olduğu gibi değil de bunun çözüm yollarıyla, yani bunun karşısında birisi ceza alabilmeli. Çünkü toplumda beklentimiz bu. Hani birisi birisine şiddet uygulamak isterse gerçek hayatta bunun bir cezası var hukuken. Ee, ya da, e, toplumdan dışlanır mıyım diye bir korkmalı birey. Biz o korkuyu da ya da bu hukukun uygulanabilirliğini de ekranda görmeliyiz. Bunların hiçbirisi yok ve sadece böyle, e, hikayenin içinde, hani hikaye dediğimiz şeyin çatışmadan oluşması gerekiyor ya. Çatışmayı sanki bu sezon televizyoncular <laughs> yanlış anlamışlar gibi. Yani çatışma tamamen kavgaya, silaha, şiddete. Erkek erkeğe de var, e, kadın kadına da var, e, kad-, erkeklerden kadınlara da var. Eğer ki, çok konuşuyorum ama
Çatışma yanlış değil de kelimenin tam anlamıyla anlamışlar gibi yani.
fazla düz anlamışlar, düz anlam anlamışlar.
<chuckles> Evet, çok düz anlamışlar.
Yani televizyon herkese açık bir ekran. Biz bunu birkaç bölüm önce de sizle sohbetini yapmıştık.
Tabii ki.
Yani orada maruz kalma durumu var ya işte. Ben YouTube'da da maruz kalmış oldum. Hani sonradan izlerken böyle bir şey beklemediğim için. E, o herkese açık ekranda bir düzenleme gerekiyor. O düzenlemede kadınlara, çocuklara, yaşlılara, hayvanlara, daha hassas gruplara karşı bir düzenlemeyi gerektiriyor. E, bu, bu programların hiçbirisi çocuklar için değil ama çocuğun, e, yaş tanımı da değişiyor. Yani on beş yaşındaki bir, e, ergen de çocuk aslında ve o televizyon karşısında o sırada, e, Eşref'te çok örnek alınan, yani Eşref Tek, e, e, siz hepiniz Eşref Tek böyle bir, e, gençler arasında da bir tabir oldu, kullanılıyor.
Evet, evet.
E, orada o iyi, iyi bir cümle değil. E, onu ş-, bir çeşit konuşarak bile şiddet üretmiş oldular bence.
Hatta hatta şey diyenler vardı, yani bu böyle yazılıyor, önünüze geliyor ama siz nasıl oynuyorsunuz? Yani ben bu cümleyi söylemem demiyor musunuz diye.
Evet.
Bilmiyorum artık onu demek mümkün mü değil mi? Peki bir enteresan örnek daha var esasında.
Ee, şiddetsiz başlayıp sonra şiddeti işin içine katınca reytingleri yükselen Kıskanmak.
Orada da, eee, çocuğunun önünde bir baba sokak ortasında annesini, çocuğun annesini, eşini pat diye öldürdü silahla. Emm, ço- çok
Ve herkesin gözünde Seniha hani bağırıyordu, evet, kaldırımda.
E evet, kaldırımda, sokakta, herkesin önünde. Bence çok travmatik bir sahneydi. O da çok gereksiz bir sahneydi. Tabii bir yandan da bunlar, eee, hani sizle hep sohbetini yapıyoruz. Sonuçta ticari kurumlar. Eee, reytinge ihtiyaçları var. Eee, reytingi oranıyla, eee, doğru orantılı olarak reklam gelirleri artıyor kanalın. Yapımcının sürdürülebilir olması, bir diziyi sürdürülebilir kılması bu şekilde mümkün oluyor. Ama burada bir, eee, bence izleyiciye, hani bunu kamu diyelim, kamuya karşı bir sorumlulukları da var. Yani burası sadece ticari bir alan değil yani. Biz, eee, derslerde de böyle hani T R T'yi devlet televizyonu olarak anlatırken hani o bir kamu yayıncılığı yap, hizmeti veriyor T R T bize. Ama aslında bütün televizyon kanallarının kamuya karşı bir yayıncılık sorumluluğu var. O sorumluluk içinde yani reyting yükseldi, hikayeyi değiştirdiler, şiddet satar çünkü hani bu çok bilinen bir şey.
Evet.
Ee, şiddet satar metaforundan yola çıkarak hepimizin bunu istediğini varsaydılar. Ha, ben bunu söyleyince de şöyle diyebilirler, e başarılı olduk, <laughs> hani doğru düşünüyormuşuz. Ama işte başarı o mu diye ben sormak isterim.
Anladım, bu sorulur da şey, e, mesela Ben Leman. İşte Ben Leman da bu sezon çok sevilen dizilerden biri. Reytingi gayet fena <laughs> yani.
Hı hı.
Hani gayet fena da kötü bir laf oldu ama hani fena, reytingi iyi değil.
Riskli durumda, evet.
Riskli. E, ve şöyle bir şey vardı. Hani orada şiddet yok, işte kadın dostluğu var deniyor ama aslında çok kadın dostluğu, üç tane gençliğini, lise dönemini zorba olarak geçiren ve böyle bir, bir üç kadın arkadaş, sonra birini öldürüyorlar falan. Orada da aslında şiddet var ama yani o herhalde e, gösterilebilir dediğimiz ve onların ceza almasını izleyecek miyiz?
Tabii, tabii.
Cezala, hayatta cezalandırılmış olmalarını izleyecek miyiz mesela?
Ben, ben Leman'ın son birkaç bölümünü böyle bir kaçırdım.
Ben de, <laughs> ben de, ben de öyle.
Ee, ama hikayenin gidişatında aslında onların hani, e, orada bir Leman'ın bir adalet arayışı var ama o adaleti de böyle tek başına, e, töre dizilerindeki gibi kurmaya çalışmıyor. O yüzden sanki his olarak, his olarak orada bir adalet sağlanacak yani oradaki zorbalık.
Tabii, tabii, tabii. Çok öyle bir farkı var. Evet, değil mi?
Ya sonuçta şiddet bir tür olarak anlatılması gereken ya da bir gerçeklik olarak anlatılması gereken bir durum zaten.
E, bunu nasıl anlattıkları önemli. Hani oradaki zorbalık hikayesini benim izlediğim bölümlerde olması gerektiği gibi, e, didaktik de olmadan, e, hani böyle okul içindeki o zorbalık da çünkü çok bir gündem bugün Türkiye'de gerçek hayatta da.
Evet, o çok önemli. Büyük, büyük bir gündem, evet.
Onu böyle pa-, e, ailelerin, e, ya da genç izleyicilerin böyle gözüne parmak sokarak değil, e, olması gerektiği gibi yapıyorlar.
E, buradan o zaman hemen şeye geçelim mi? H B O Max'te yayına başlayan Jasmine dizisine. E, şiddet hayatta var, işte eskort kızlar da hayatta var. Bu o kızlardan bir tanesiyle ilgili bir dizi. Korkunç bir hayatı var kızın, korkunç ama e, öte yandan bugüne kadar ekranlarda izlemeye alışık olmadığımız sahneler de var. Yani seks sahneleri değil, bir takım işte cinsel fantezilere göndermeler var. E, çok açık seks sahneleri olmasa da. Fakat RTÜK işte ar- inceleme başlattı diziyle ilgili. H B O Max'te ortak yayın yapan T V Plus, Turkcell'in e, platformu T V Plus'ta diziyi kaldırmış. İlk bölüm, birinci bölümü yayınlandı. Benim burada e, merak ettiğim bir şey var. Bu televizyonda aynı hani mesela e, Taşacak Bu Deniz'deki o keçilerin altına insan atma sahnesinde ben size sormuştum. Hani anlatmıştınız bana gayet güzel ve anlamıştım. Ya maruz kalmak. Buna maruz kalmıyor kimse. İnsanlar buna ayda belli bir para vererek üye oluyor bu kanala, bu platforma. E, çocuklarına da izletmeyebilirler. E, dolayısıyla neden RTÜK buna mesela bu kadar e, cinayet sahnesini açıkça izliyorken neden diye sormuyorum tabii ki size, buna nedenine cevap verecek değilsiniz. Ama bu konuyla ilgili de bir iki laf etmemiz lazım herhalde. Yani RTÜK'ün işte T R T'yi hiçbir şeye, hiçbir incelemeye tabi tutmasının dışında insanların para vererek abone olup izlediği bir diziyle aile yapısını bozduğu gerekçesiyle, yani diğerleri aile yapısına çok mu katkı sağlıyor anlamıyorum yani.
Yani dijital platformlara RTÜK'ün, e, RTÜK'ün kendi alanına onları dahil etmesi, e, birkaç yıl önce oldu ve olmaması gereken bir şey. Yani hani dijital platformu kimin kurduğuna, e, ya da genel kurallara bakılabilir ama içeriksel olarak
Bu, bu yas, mesela yasa, yasal olarak yer aldı mı şeyde?
evet, bu, bu yönetmeliğe girdi.
Evet, yönetmeliğe girdi.
Yasa ve yönetmelik arasındaki şimdi farkı yanlış söylüyor olmayayım ama yönetmeliğe girdi.
Yönetmeliğe girdi.
Bir yönetmelik çıkarttılar.
Ben yasal kelimesini yanlış kullandım. Tamam, yönetmelikte evet.
Ee, ve oradaki içeriklere işte izleyici şikayeti olduğu sürece bakıyorum diyor RTÜK. Ee, bu da bir şekilde sosyal medyada da patladı ama diğerlerinde de, televizyondakilerde de var. Ee, böyle bir ben hani ceza alsınlar şeyi savunucusu değilim hiçbir zaman televizyonlarındakinde. Ama burada bir yayıncılık sorumluluğu hani RTÜK tarafından hatırlatılmalı en azından. Ben Jasmine'i izlemedim. İzlemeden konuşuyorum ama tartışmaları okudum. Dediğiniz gibi yani sonuçta Bu bir realite.
Şimdi
Eee, ve orada seçerek izliyoruz. Yani orada bir şeye maruz kalmıyoruz dediğiniz gibi.
kanallar şöyle, en yaygın, hani en demokratik, e, herkesin en ulaşabileceği ucuz, en ucuz eğlence kan- şeyi, e, nedir o platformu, bütün kanallar.
Hı hı.
Ama bunlar evet.
Bayağı para veriyoruz. Eee, o paralar çok da geliyor hani hepimize artık hani hangi birine vereceğiz diye de düşünüyoruz.
Tabii, tabii, tabii.
Eee, buradaki bu müdahale, eee, aslında o direkt o ne, kültür sanat alanına, eee, o dünyamıza, o dünyamıza bir müdahale diye düşünüyorum ben.
Çok uzun da bir açıklama var, evet. Evet, bu müdahale.
Çünkü orada bazen sadece bu bir hani, eee, erotik içerik olmasından kaynaklı eleştiriliyor ama mesela orada da dijital platformlarda çok hani şiddet içeren, e, bazen şiddeti gayet estetize ederek sunan işler de izleyebiliyoruz. Ama bunu izlemeyi seçiyoruz. Ben karar veriyorum.
Evet.
Ben bunu izlemek istiyorum.
Bir yetişkin olarak.
Bunun ne, karşıma ne çıkacağıyla ilgili bana bilgi veriyor o platform çünkü daha öncesinde. Oradaki o açıklamalarda orada cinsellik mi var, orada şiddet mi var, intihar mı var, ne varsa görüyorum. Ona karşı seçerek izliyorum. Bunda bir sorun yok. Bu, bu bizim bir çeşit özgürlüğümüzün de aslında, özgürlüğümüze de müdahale.
Tamamen öyle. Peki bu haftanın gelişmelerinden biri de e, geçen hafta yine övdüğümüz, <laughs> yine elimizde kalacak mı diye şimdi merak ettiğimiz e, Sahtekarlar dizisiyle ilgili.
Yine elimizde mi kaldı?
Sahtekarlar dizisi e, yargı ekibinin e, yeni dizisi olarak sunuldu. Biz de öyle başına geçtik, izledik. E, alışmak için bir zaman geçti filan ama alıştık. E, nitekim e, oyuncularla yapılan röportajlar, yayınlanan röportajlarda hepsi de başrol oyuncuları başta olmak üzere işte Sema Ergenekon'un ve yargı ekibinin kurduğu e, çok güzel bir atmosferi var. Zaten kabul etmemizde Sema Hanım'ın büyük etki, adını okuyunca çok etkilendik filan diyor oyuncular filan da. Şimdi birden bu sabah itibariyle öğrendik ki Sema Hanım e, birkaç bölüm sonra başka Ay Yapım'ın yine yeni bir dizisinde yer almak üzere diziyi bırakıyormuş. Bu da büyük bir infial yarattı fanlar arasında. <laughs> Nasıl olur bizim dizimizi nasıl bırakırsınız diye. E, e ben de o, ben de dahilim zaten.
Ben de o fanlara dahil olmak istiyorum.
E çünkü hani yavaş yavaş alışıyorduk. Hani hep beraber hadi el birliğiyle yükselteceğiz, yükselteceğiz bu şeyleri diyorduk fanlar olarak tabii ki. E ne olacak şimdi, ne yapacağız? <laughs>
<chuckles> Yani yükselememesine de üzülüyorum sahtekarların.
Ben de üzülüyorum.
Fanların bu yargıyla karşılaştırma e, içeriklerine denk geliyorum bazen e, sosyal medyada, Twitter'da özellikle. E, Bu hafta bir telefon sahnesi vardı. Benim adımı nasıl kaydettin sahnesi çok benzeri yargıda da olduğunu hemen buluyorlar, hemen yakalıyorlar.
Ha evet.
Yani müthişler. O sahneyi izleyince hatırladım. O şeyler ilginç geliyor. Yani bu kadar benzerlik kurulması iki dizinin dünyası içinde bazen büyük o yargı, yani hukuksal dünyada bazen küçük küçük.
Fakat Fakat bunda tabii ki tanıtımların da çok etkisi oldu. Yani o ekibin, çünkü o, o bir imza sonuçta, yargı ekibi işte yönetmeniyle, senaristiyle, kurulan dünyayla falan.
Tabii.
Aynı etkiyi alamadık gibi değil mi?
Alamadık.
Ama yine de farklı ve hoş bir dizi. Ya şöyle bir şey, Sema Hanım eğer bizi dinlerse e, üzülmesin ama şöyle bir tweet okudum ve buna kahkahayı bastım, yani söylemeden geçemeyeceğim. S- senaristinin bile sahtekar <laughs> olduğu dizi diye. Yani <laughs> burada bir kelime oyunu yapılmış tabii ki, Sema Hanım'a sahtekar denmiyor ama sonuçta o da bizi kandırdı gidiyor diye yani.
Hı hı. Evet, aldatılmış istenen fanlar.
Çünkü di- diziyi izlerken insan şeyi fark ediyor. Gerçekten herkes sahtekar, herkes bir şey saklıyor, herkes bir oyunun peşinde. O açıdan da hoşuma gidiyordu açıkçası.
Evet, ben de sahtekarların o verdiği resmi şu anki o dünya içinde, televizyon dünyası içinde seviyorum. Ee, hani bazen sıkıldığım sahneler oluyor, sıkıldığım bölümler oluyor ama farklı buluyordum. Ee, yargı çok büyük bir referans ama baş, daha önceki işleri de zaten hani çok önemli bir referanstı bizim için.
Tabii ki, tabii ki, elbette.
Açıkçası ben de biraz üzüleceğim Sema Hanım gerçekten bırakıyorsa. Yani haberi okuduk, bırakıyordur herhalde de.
Neyse bakalım ne olacağını göreceğiz. Bir şeye daha e, bu hafta dikkatimi çekti. Onu konuşsak mı diyorum. Sosyal medyanın kendi bazı kuralları oluştu. Çok e, ilginç geliyor bana, özellikle dizilerle ilgili olarak. İşte biliyoruz hep, Birsen Altuntaş önceden haber veriyor. İşte <laughs> verdikten sonra onun söyledikleri bir bir gerçek oluyor falan. Ondan sonra e, fan tepkileri işin içine giriyor. Sonra oyuncular da mesela bir diziden ayrılırken işte veda e, postları atıyorlar sosyal medyaya. Burada e, Taşacak Bu Deniz'de o çok kötü sahnede öldürülen Ballı karakterinin postları da çok ilgi çekiciydi. Çok kötüsünüz. E sonra bir takım daha sanatsal ifadelerle yani işte <laughs> haksızlığa uğradığını belirten şeyler. Şimdi bunu e, yapıma mı söylüyor, seyir, izleyenlere mi söylüyor, ne? Ama yani o da bir isyan içinde, o da belirtiyor falan. Bunlar e, yapımları ne kadar etkiliyor acaba? Hep çok merak ediyorum. Sizce?
Ne kadar etkiliyor bilmiyorum ama hani kurulan ilişki biçimi ilginç geliyor.
Bu yeni ama sosyal medyanın yarattığı bir şey. Çok yepyeni bir ilişki biçimi var gerçekten. Yani şeyde fanlar da neredeyse yapım şirketinde hani eşit bir birey olarak söz sahibi gibi onu kaldıracaksın, bunu atacaksın, bak Boran'ı gönder ne oluyor, şunu yap, bunu yap falan. İnanılmaz bir karışma var artık işin içinde. Mesela ben senarist olsam duramam, bakarım bunlara ve bunlardan nasıl etkilenmem onu da bilemiyorum doğrusu.
Eee, evet, o çalışma düzeninde insan nasıl etkilenmez ben de bilmiyorum ama bu tam, eee, bu hafta Oksijen'de yazdığım, eee, parasosyal, eee, kavramına karşılık geliyor.
Evet, tam o. Evet, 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 evet.
Yani dediğiniz gibi o yapım şirketinde bir, eee, koltuk sahibi gibi görüyor fanlar kendilerini.
Evet, o boş bir koltuk orada <chuckles> ama o koltuk ne kadar etkili bilmiyorum, göreceğiz. Çok enteresan, çok hızla değişen bir dünyanın içinde yaşıyoruz. Tabii ki diziler de bundan payını alıyor ve böyle izle bakıyoruz hep böyle ne olacak, ne bitecek diye.
Bir de hep böyle bir varsayımımız var. Sanki o fanlar senaryoyu değiştiriyordur ya da fanlardan sonra senaryo değişti gibi böyle şeyler ortaya atılıyor yine sosyal medyada.
Tabii, tabii, tabii. Evet, evet, evet.
Ama biz bunun gerçekliğini bilmiyoruz. Hani o senaristlere, yapımcıya sormak lazım.
Evet, evet, hiç bilmiyoruz. Hiç bilmiyoruz. Şeyleri biliyoruz mesela. Bazı dizilerde işte tepkilere göre yönler değişiyor ama bazıları hiç etkilenmiyor o tepkilerden falan. Bu kadar fanların, eee, etkin olduğu ve hani her bölümden sonra çok fazla konuştuğu, sosyal medyada yer aldığı dizilerden biri. Onu da artık hani, e, bu hafta olan iyi bir şey diye tırnak içinden bunu söylüyorum. İyi bir şey olarak verelim. Uzak Şehir'de Alya ile Cihan'ın bu vuslat kelimesi de şeyden hatırlarım ben, Medcezir'de.
Kavuşanlar mı?
O zaman fanlar deliriyordu. Vuslat ne zaman, vuslat ne zaman, vuslat. Mira ile Yaman için bu.
Hı hı.
İşte vuslat ne zaman, vuslat ne zaman. Bu, bu işte ikisinin bir yatağa girmesi diyelim biz de.
kırk birinci bölümde. kırk bir, kırk bir mi?
kırk iki mi kırk bir mi?
kırk birdi sanki.
kırk bir, kırk bir galiba, evet. Neyse kırk bir kere maşallah. Neyse bu sahne oldu. Fakat bu da yetmedi. Yok işte bir tane küçücük küçücük bir şey var böyle bir duş sahnesi görünüyor. Bir tane, iki tane elbiseli, iki tane insan. Orada vay efendim orada dublör kullanmışlar. Kıyamet kopuyor. Ya dublör kullansalar ne olur, kendileri ıslansalar ne olur yani elbiseli bir sahnede.
Şeyi bile <chuckles>
Bakalım bu reytinglere nasıl yansıyacak ama çok merak ettim.
Evet, önümüzdeki hafta için. Şeyi bile okudum. Ee, işte soğuk duş olsaydı buğu yapmazdı camlar, sıcak su, hani orada bile bizi kandırıyorsunuz diyen tweet bile okudum.
Ha. Ya in, çok enteresan bu ya ilgiyle, diziler kadar ilgiyle sosyal medyadaki fanları da izliyorum her hafta.
Evet.
E, o zaman buna da iyi bir şey dedik ama yani fanların beklemesi açısından, bek- onların beklentisi açısından iyi bir şey dedim. Sonuçta işte hakikaten merak ettiğim gibi nasıl yansıyacak bekliyoruz reytinglere. Bu arada bir de şey var çok sosyal medyada Uzak Şehir'le ilgili. İşte abisinin karısıyla beraber olan adam. Ben bunu yazanların diziyi izlemediğini düşünüyorum.
Ya evet, kırk bir bölüm izlerken hani o konunun üzerinden biz çoktan geçtik izleyiciler olarak, gerçek izleyiciler olarak.
Evet, çoktan geçtik. Yani bu ilişkinin nasıl kurulduğunu adım adım gördük, nerelerden geçtiğini gördük.
Bora'nın Bora'nın Alya'yı aslında nasıl aldatmış olduğunu da gördük. Ee, zaten evlendiler.
Ee, yani aldatmış derken hani güvenini, güvenmediğini ona ve ondan bambaşka hiç bilmediği bir hayatının olduğunu.
Evet, güven anlamında. Hı hı. Hı hı. Başka bir karakter çıktı.
Evet. Yani biz bu ilişkinin yanında mıyız? <laughs>
Ben Cihan'la Alya'yı destekliyorum.
Ben de destekliyorum.
<chuckles> Ben oradaki o akrabalık şeylerinde ilk sezonda böyle bir itirazım vardı.
<laughs>
Kuzenler birbiriyle diye. E, orada da işte gerçek, gerçek yani Türkiye gerçeğindeki istatistiklere baktık zaten.
Evet, evet. Tabii ki evet, bunu konuşmuştuk daha önce.
E, Mardin'de bunun ekstra yüksek olduğu, Türkiye genelinde daha düşük olduğu, orada çok kabul edilebilir olduğu, onu bile aştık. E,
Evet, onu bile aştık. O zaman e, bir sonraki buluşmamızda esasında belki bir yıl değerlendirmesi yaparız. Bu yıl konuştuğumuz şeyleri, iyiler, kötüler, hayal kırıklıkları, çok hoşumuza gidenler falan. Bu haftayı böyle kapatalım. E, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.